Merhaba arkadaşlar herkese. iki bin on yedi bursluluk sınav sorularını matematik testini birlikte çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. elli beş bin sayısından iki bin yedi yüz doksan dokuz sayısını çıkarıyoruz. İsterseniz biraz büyük yazalım. elli beş bin sayısından iki bin yedi yüz doksan dokuzu birlikte çıkarmaya çalışalım. Sıfırdan dokuz çıkmadığı için komşudan almamız gerekiyor. Komşularımızda da yok. En son buraya kadar geliyoruz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya verdiğimizde son basamağımıza on geldiğini görüyoruz. Diğer sıfırlarımızın içerisinde dokuz kaldığını belirtmemiz gerekiyor. Son olarak beşten aldığımız için beş yerine de dört kaldığını yazarak işlemimizi kolay bir şekilde devam ettiriyoruz. ondan dokuz çıktı bir, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, dokuzdan yedi çıktı iki, burada dört kalmıştı, dörtten iki çıkmıştı iki ve beşi de aynı şekilde yazdığımızda elli iki bin iki yüz bir sayısına ulaşmış olduk. İkinci sorumuza gelecek olursak, hangisi yapılırsa bu sayı için hangisi yapılırsa değeri tam dokuz bin eksilir. Şimdi şıkları değerlendirdiğimizde sayımızın binlik değerinin değişmesi binler basamağında bir değişiklik olduğunu aklımıza getiriyor. Sayıyı isterseniz yazalım. dokuz yüz seksen yedi bin altı yüz, dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir sayısı. Sayımızın binler basamağında dört var. Bu dördü beş ile yer değiştirdiğimizde buradaki sayımız elli dört bin yerine kırk beş bin olmuş olacak. Yani kırk beş bin üç yüz yirmi bir şeklinde devam edecek. Diğer kısmı da tamamen aynı. Yani bizi ilgilendiren kısım aslında elli dört bin yerine kırk beş bin olması. elli dört bin yazdığımızda ve yeni hali olan kırk beş bin yazdığımızda aradaki farkın tam dokuz bin olduğunu görüyoruz. Demek ki bizim sayımız elli dört bin iken kırk beş bine düştüğünde dokuz bin tane azalmış oluyor. Doğru yanıt Denizli diyoruz. Bir diğer örneğimiz, burada gördüğünüz gibi bölen, bölüm ve kalan ifadeleri verilmemiş, yıldızın kaç olduğu bize sorulmuş. Dikkat etmek gerekirse iki yüzlü bir sayımız var. iki yüzlü bir sayıyı ancak üç ile çarptığımızda altı yüzlü bir sayıyı elde edebiliriz. Peki kare yerine sıfır yazsaydık iki yüz yediyi üç ile çarpmamız gerekecekti. Peki iki yüz yediyi üç ile çarptığımızda ne oluyor bir bakalım. üç kere yedi yirmi bir, üç kere sıfır sıfır, iki de elde iki, üç kere iki altı, altı yüz yirmi bir. Peki altı yüz yirmi biri buraya yazdığımızda kalan sayımız altı yüz elli ikiden altı yüz yirmi bir çıktığında kalan sayımız bölenden daha büyük olduğu için bu ifade bizim için uygun bir ifade olmuyor. Bu nedenle ne yapalım? iki yüz yedi yerine bu defa iki yüz on yedi sayısını deneyelim. iki yüz on yedi sayısını bölen için üç demiştik.
Çarptığımızda üç kere yedi yirmi bir, üç kere bir üç, iki de elde beş, üç kere iki altı, altı yüz elli bir sayısına ulaşmış olduk. altı yüz elli ikiden altı yüz elli biri çıkardığımızda bir kalanını buluyoruz. Gerçekten kalan bölenden küçük olduğu için bu ifade doğru olmuş oluyor. Yani bizim yıldız sayımızın bir olduğunu buradan ulaşmış oluyoruz. Bir diğer sorumuzda devam edelim. Önce isterseniz biraz temizleyelim. Devam ediyoruz. Burada bizde bizden verilen doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizmemiz istenmiş ve C noktasından başlamamız istenmiş. C noktasından hangi noktanın üzerine bir doğru çizdiğimizde paralel olur? Dikkat ederseniz M'nin üzerine çizdiğimizde gördüğünüz gibi tam çaprazdan geçtiğini görüyoruz. Bakın burada da aynı şekilde tam çaprazdan geçiş söz konusu. Bu ikisi birbirine ne olmuş oluyor? Paralel olmuş oluyor. Yani bir diğer noktanın M noktası olması gerekiyor. Sıradaki sorumuz, her gün kumbarasına yedi lira atan Yağmur, kumbarasında biriken parasının otuz beş lirasıyla bir roman, kalan yirmi bir lirasıyla defter alıyor. E o zaman otuz beş lirayla yirmi bir lirayı topladığımızda elli altı lira biriktirdiğimizi rahatlıkla görebiliyoruz. Peki bu elli altı lirayı kaç günde biriktirdiğimizi bulabilmek için elli altıyı her gün attığımız para olan yedi liraya bölüyoruz. sekiz günde bu kadar parayı biriktirmiştir diyoruz. Gayet kolay bir soru. Ve son olarak altıncı soruyla devam ediyoruz. yüz yirmi beşten iki çarpı onu çıkaracağız. iki çarpı on parantez içinde olduğu için işlem önceliği vardır. iki çarpı on kaçtır? yirmidir. yüz yirmi beşten yirmi çıkarırsak geriye yüz beş kalır. Doğru yanıt Denizli diyoruz. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Bir sınıftaki otuz öğrenciden on ikisi drama, sekizi bağlama, dördü gitar, kalanları da tenis kursuna gitmektedir. Buna uygun sıklık tablosu hangisidir? otuz öğrencinin on ikisi drama, sekizi bağlama ise yirmi etti, dördü de gitarsa yirmi dört etti. O zaman tenis için altı kişiye ihtiyaç var. E, tenisin altı olduğu şıklardan devam edelim isterseniz. Bakın Bursa seçeneğinde altı, Ceyhan'da altı, Denizli'de sekiz, Adana'da da hatalı olduğunu gördük. Şu an gördüğünüz gibi doğru olan seçenek Bursa ve Ceyhan gibi görünüyor. Devam edelim. Drama kaçtı? En başta bize söylendi on iki. E, drama on iki olduğuna göre Bursa seçeneği de yanlış olmuş oluyor. Tek doğru seçenek Ceyhan. Müthiş basit bir soru diyebiliriz. Sıradaki sorumuz hangi kesir üç bölü on beş kesrine denktir? Öncelikle üç bölü on beş kesrini sadeleştirebiliriz. Her ikisini de üçe böldüğümüzde hem üçü üçe bölüyorum hem on beşi üçe bölüyorum. bir bölü beş kesrini elde ediyorum. Şıklarımda bir bölü beş kesrine denk olan bir kesir arıyorum. bir kere beş beş, beş kere beş yirmi beş gayet uygun. E bir kere altı altı, beş kere altı otuz, hayır olmuyor. bir kere dokuz dokuz, beş kere dokuz kırk beş olmuyor. bir kere on iki on iki, beş kere on iki altmış, bu da olmuyor. Yani olan seçeneğimiz Adana olmuş oldu.
Buradaki sorumuzda ise A noktasından iki noktaya doğru parçaları çizilecek ve hangileri olursa bu doğru parçalarımızın arasındaki açı ışın olur diyor. Hemen şıklara baktığımızda bakın T'ye ve P'ye çizdiğimizde, yani Bursa seçeneğinde arkadaşlar ne varmış Bursa seçeneğinde bakıyoruz. Dik açıdan böyle olsaydı eğer dik açı olurdu. Bakın dikten daha geniş bir açı olmuş oldu. Bakın buradaki açımız geniş bir açıdır. Eğer buraya kadar olsaydı dik açı olacaktı. Fakat bu şekilde geniş açı olmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz Bursa demiş olduk. Peki onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Buradaki ifadeleri bulup daha sonra bunları toplayacağız. üç eksi üç bölü sekiz. Basit bir yoldan yapalım. İstesek paydasını bir yazıp paydalarını eşitleyebiliriz. Ardından çıkarma işlemini yapabiliriz. Fakat daha basit bir yöntem. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dörtten üç çıkardık. yirmi bir bölü sekiz. Yani tam kısmı paydayla çarpıp payı çıkardık. Paydamızı aynı şekilde yazdık. Peki ikinciye baktığımızda beş kere dört yirmi, üç daha yirmi üç. yirmi üç bölü dört. Burada da toplama işlemi olduğu için tam kısmımızı paydayla çarpıp payı ekledik. Bu iki ifadeyi birbiriyle ne yapacağız? Toplayacağız. Toplamadan önce yirmi üç bölü dört kesrini genişleterek paydamızı sekiz olacak şekilde iki ile genişletebiliriz. Yani kırk altı bölü sekiz diyebiliriz. yirmi bir ile kırk altıyı topladığımızda altmış yedi bölü sekiz bulduk. altmış yedinin içerisinde tam sekiz kere sekiz altmış dört olduğu için sekiz tane tam vardır. altmış dörtten altmış yediye üç kaldı. Payımız üç olacak. Paydamız da aynı şekilde olmuş olacak. Yani sekiz tam üç bölü sekiz sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. on birinci soru ile devam ediyoruz. Adem Bey'in hastanede yaptırdığı kan testinde laboratuvar sonuçlarına göre en az on bir buçuk olması gereken kan değeri altı tam yüzde yetmiş beş olarak ölçülmüş, olması gerekenden kaç eksiktir? Sorulan soru gayet kolay. on bir tam onda beş olarak olması gerekirken altı tam yüzde yetmiş beş olarak ölçüldüyse bu iki ifadeyi birbirinden çıkarırız. Ondalık sayılarda çıkarma işleminde verilmeyen basamağın yerine sıfır yazabiliriz. sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan aldık. ondan beş çıktı. beş kaldı. Burada kaldı dört. dörtten yedi çıkmaz. Komşudan aldık. on dörtten yedi çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı sıfır. Komşudan aldık. ondan altı çıktı. dört kaldı. Demek ki olması gerekenden dört tam yüzde yetmiş beş eksiktir diyoruz. on ikinci sorumuza gelecek olursak otuz kişilik bir sınıfın beşte biri matematik, altıda biri fen, Onda üçü İngilizce ve geri kalan kısmı Türkçe kursuna katılıyormuş. Her öğrenci mutlaka bir kursa katıldığına göre Türkçe kursuna katılan öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle tüm ifadeleri genişleterek paydası otuz olacak şekle getirebiliriz. Zaten otuz tane öğrencimiz var. Matematiğe baktığımızda bir bölü beşi altı ile genişletirsek altı bölü otuz diyebiliriz. Fene geçtiğimizde altıda biri beş ile genişleterek beş bölü otuz diyebiliriz. üç bölü on alan İngilizceyi ne yaparız? üç ile genişleterek dokuz bölü otuz diyebiliriz. Geriye kalan da nedir? Türkçedir. altı, beş daha on bir, dokuz daha yirmi. yirmi bölü otuzu yani otuzda yirmisi bu kurslara katılıyorsa geriye kalan otuzda onu Türkçe kursuna katılır diyebiliriz. Yani Türkçe kursuna katılan öğrenci sayısı ondur şeklinde buluyoruz. Bir diğer sorumuz üç tam iki bölü beş kesrinin ondalık hali bize sorulmuş. Biz bir sayıyı ne yapıyoruz? Ondalık sayı yazarken paydasını on, yüz ya da bin yapmaya çalışıyoruz. Paydamızı iki ile çarptığımızda yeni hali üç tam dört bölü on olmuş oluyor. Bunu da üç tam onda dört olarak yazabiliyoruz. Sıradaki sorumuz <clears throat> verilen karelerin bir kısmı boyanmış. Eğer ne kadarı daha boyanırsa yüzde altmışı boyanmış olur. Şu an boyalı kısmı saydığımızda tam dokuz bölü yirmi beş, yani yirmi beşte dokuzunun boyalı olduğunu söyleyebiliriz. Peki olmasını istediğimiz kısım kaç? yüzde altmış. yüzde altmışı sadeleştirirsek her ikisini dörde bölersek on beş bölü yirmi beş olarak bulabiliriz. Olmasını istediğimiz kısım on beş bölü yirmi beş. E şu an boyalı olan kısmımız kaç? dokuz bölü yirmi beş. dokuz bölü yirmi beşe kaç bölü yirmi beş daha eklersek on beş bölü yirmi beş olur. Buradan eklememiz gereken kare sayısı altıdır diyebiliriz. on beşten dokuz çıktı, altı kaldı diyoruz. on beşinci soru. Bir mağazada etiket fiyatları yüz yirmi T L olan farklı ürünlerde yüzde otuz beş ve yüzde elli beş arasında bir indirim yapılmış. İndirim miktarı hangisi olamaz? Öncelikle yüz yirmi T L'nin yüzde otuz beşini bulalım. yüz yirmiyi otuz beş ile çarpıp yüze bölmemiz gerekiyor. Burada yapmamız gereken sadeleştirmeye dikkat edelim. yüz yirmiyi yirmiye böldüğümüzde altı, yüzü yirmiye böldüğümüzde beş. altı ile otuz beşi çarpıp beşe de bölebiliriz. Burada otuz beşi de beşe bölebiliriz. otuz beşi de beşe böldüğümüzde yedidir. Bu sadeleştirmeyi de yapınca altı kere yedi kırk iki olmuş oldu.
Aynı sayımızı yani yüz yirmi T L'mizi bu sefer yüzde elli beş indirime tabi tutalım. yüz yirmi çarpı elli beş bölü yüz diyelim. Yine aynı sadeleştirmeyi yapalım. yirmiye böldük altı, yirmiye böldük beş. elli beşi beşe böldük on bir, beşi beşe böldük bir. altı çarpı on birden altmış altı T L diyoruz. Yani bizim indirimimiz en az kırk iki T L, en çok altmış altı T L olabilir. Şıklarda buna uygun olmayan seçenek kırk T L'dir. kırk iki T L'den daha az olduğu için. on altıncı soruda üç yüz elli A virgül iki yüz on B diyelim. Ne olduğunu bilmiyoruz. Binde, binde iki yüz on küsur olan bir sayımız var. A ve B birer rakammış ve bunların basamak değerleri farkı üç tam binde dokuz yüz doksan üçmüş. Demek ki bizim A sayımız birler basamağında olduğuna göre A sayımızın dört olması gerekiyor ki dörtten binde birlik bir sayıyı çıkardığımızda üç küsürlerde bir sayı olsun. Peki biz A'yı yazalım. A nedir? dört virgül sıfır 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 diye yazabiliriz. Aynı anlama geliyor dört ile. Peki bizim B sayımızın sıfır virgül sıfır sıfır B olması gerekiyor. Peki burada ondan kaç çıkarırsam sonu üç ile biter dediğimde B'nin yedi olması gerekiyor. Neden? Çünkü komşulardan alıp buraya on getirdiğimizde ondan yedi çıkınca ne kalır? üç kalır. Peki burada ne kaldı? dokuz. dokuzdan sıfır çıktı, dokuz kaldı. Burada ne kaldı? dokuz. dokuzdan sıfır çıktı, dokuz kaldı. Burada ne kaldı? üç. üçten sıfır çıktı, üç kaldı. Gördüğünüz gibi bu sonuca ulaştık. Demek ki A sayımızın dört, B sayımızın yedi olması gerekiyor ve bunun toplamı on birdir diyerek sorunun yanıtına ulaşmış olduk. Kesirlerde sıralama ile ilgili bir sorumuz var. dört bölü yedi küçüktür A bölü yedi, küçüktür B bölü yedi, küçüktür on bir bölü yedi sıralamasında B eksi A en fazla kaçtır? Bu sıralama içerisinde B'ye en fazla ne verebiliriz? on verebiliriz. E, A'ya da en az dörde yakın olması gerektiği için beş verebiliriz. ondan beş çıkarınca aradaki fark en fazla beş olabilir dedik. Sıradaki sorumuz bir karenin, isterseniz çizelim hemen. Bir karenin bir kenar uzunluğu sekizmiş ve bu karenin çevresi kenar uzunluklarından biri dört olan bir dikdörtgenin çevresine eşitmiş. Dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle karenin bir kenarı sekiz ise çevresi sekiz çarpı dörtten ne olur? otuz iki santimetre olur. Peki karenin kısa kenarı dört ise dört ile dördü toplarsak on altı olur. Geriye kalan iki kenarı bulmak için karenin çevresi olan otuz ikiden dikdörtgenin kısa kenarları olan on altıyı çıkarırız. Geriye on altı santimetre kalır. Bu iki kenarın on altı olması gerekiyor. on altıyı da ikiye böldüğümüzde her bir uzun kenarın sekiz santimetre olması gerektiğini bulmuş olduk.
Sıradaki sorumuz aşağıdaki üçgenlerden hangisi hem çeşit kenardır hem de geniş açılıdır? Buradaki üçgenimiz dik açılı bir üçgen. Buradaki açı, üçgenimiz dar açılı bir üçgen. Geriye iki seçeneğimiz kaldı. Özellikle çeşit kenar olmasını istiyoruz. A'daki üçgenimizin iki kenarı birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla bu da olmaz. Buradaki açımız geniş ve bütün kenarlar birbirinden farklı olduğu için C seçeneği doğru olmuş oldu. yirminci soru. Üçgenler, e, aşağıdakilerden hangisinde verilen açı ölçüleri bir üçgene aittir? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Şıklardan C seçeneğini topladığımızda açıların toplamı yüz seksen derece olduğundan C seçeneği bir üçgenin açıları olabilir. Utkan'ın boyu yüz otuz yedi, babasının boyu yüz altmış sekiz santimetredir. Utkan kaç milimetre daha uzarsa babasını beş santimetre geçmiş olur. Öncelikle yüz altmış sekizden yüz otuz yediyi çıkararak aradaki boy farkını bulalım. üç, üç, sıfır, otuz üç santimetre fark var. Peki alt, biz ne istiyoruz? beş santimetre daha geçmesini istiyoruz. otuz üç ile beşi topladık. Ne olmuş oldu? otuz sekiz santimetre olmuş oldu. Demek ki bizim Utkan'ın bu işleme göre ne yapması lazım? otuz sekiz santimetre daha uzaması lazım. Peki otuz sekiz santimetre uzaması için santimetreyi de milimetreye çevirdiğimizde üç yüz seksen milimetre olduğunu görürüz. Bakalım bir hatamız var mı? otuz üç, beş daha otuz sekiz yapıyor. otuz sekiz, üç yüz seksen yapar. Şıklarda yok gibi görünüyor. Demek ki bir hatamız var. Hemen orayı düzeltmeye çalışalım. sekizden beş çıktı. üç. altıdan üç çıktı. üç. otuz üç. Tamam. Burada bir sıkıntımız yok. Ha, biz şeyi yanlış yazmışız. yedi. yüz otuz yedi yazmamız gerekirken yüz otuz beş yazmışız. Hemen orayı bir düzeltelim. İşlem hatamız olmamış ama sayıyı yanlış yazmışız. yüz otuz yedi olmalıymış. Çıkardığımızda otuz bir oldu. beş santimetre daha uzayınca otuz altı oldu. otuz altı santimetreyi milimetreye çevirdiğimizde üç yüz altmış milimetre olarak belirlemiş olduk. Ufak bir hatayı da böylece düzeltmiş olduk. Son sorumuz bu, e, sayfadaki. Burcu ablasından otuz bir ay on dokuz gün sonra doğ-, doğmuştur. Burcu'nun doğum tarihi bu olduğuna göre ablasının doğum tarihi nedir? O zaman Burcu'nun doğum tarihinden bu kadar zaman geriye gidersek ablasının doğum tarihini bulmuş oluruz. Öncelikle otuz bir ay on dokuz günü yıl ay gün olarak yazalım. otuz bir ayda on iki on iki dediğimizde iki tane yıl vardır. İlk yıl yirmi dört ay yapar. yirmi dört aydan sonra yedi tane ayımız arttı. Bir de on dokuz neyimiz var? Günümüz var. Onu da belirtelim. on dokuz gün.
Peki biz Burcu'nun doğum tarihi olan yirmi iki sıfır üç bin dokuz yüz doksan altıyı yıl yazalım bin dokuz yüz doksan altı, ay sıfır üç, gün olarak yazdığımızda ve bu ifadeden verilen ifade kadar geriye gittiğimizde hemen onu da yazalım. iki yıl, yedi ay ve on dokuz gün geriye gittiğimizde ablanın doğum tarihini bulabiliriz. yirmi iki günden on dokuz gün çıkarsa üç gün kalır. üç aydan yedi ay çıkmaz, bir yıl bozduruyoruz. on ikiye üç ekledik. on beş ay oldu. on beşten yedi çıkınca sekiz ay olmuş oldu. Burada bin dokuz yüz doksan beş, yani bir yıl komşuya verdiğimiz için bin dokuz yüz doksan beş kaldı. doksan beşten ikiyi çıkarınca da bin dokuz yüz doksan üç olmuş oldu. Yani üç, sekiz, bin dokuz yüz doksan üç ifadesi bizim için doğru seçenek olmuş oldu arkadaşlar. Son sayfamızda çalışmamızı tamamlıyoruz. Alanı otuz altı santimetre kare olan bir dikdörtgen çizilecekmiş. Buna göre kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olacak şekilde en fazla kaç dikdörtgen çizilebilir? Bizim dikkat etmemiz gereken nokta kısa kenarla uzun kenarın çarpımı dikdörtgenin alanını verir. otuz altı olmasını istiyoruz. Çarptığımızda otuz altı olacak olan sayılara bakalım. Kısa kenar bir ise uzun kenar otuz altı olabilir. Kısa kenar iki ise uzun kenar on sekiz olabilir. Kısa kenar üç ise uzun kenar üç kere otuz altıyı üçe böldüğümüzde üç kere on iki olabilir. Kısa kenar dört ise uzun kenar dokuz olabilir. Kısa kenar altı ise uzun kenar altı da olabilir dediğimde belki yanlış düşünebilirsiniz. Fakat kenarlar altı altı olduğunda bu bir nedir? Karedir. Ve kareler aynı zamanda bir dikdörtgendir. Yani bütün kareler aynı zamanda bir dikdörtgendir. Fakat bütün dikdörtgenler aynı zamanda bir kare değildir. Bu nedenle bir, iki, üç, dört, beş tane farklı dikdörtgen çizilebilir diyoruz. Bu da dikkat edilecek bir nokta. Alanı kırk sekiz metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir salonun kenar uzunluklarından birisi nedir? altı metredir. İsterseniz onu bir çizelim. Daha net güzel görebilmeniz açısından. Şu bizim salonumuz olsun. Salonun kenarlarından bir tanesi altıymış. Ay, alanı kırk sekiz olduğuna göre uzun kenarımızda ne olmuş oluyor? sekiz metre olmuş oluyor. Biz bunun içine kenar uzunlukları uzun kenarın dörtte biri olan, o zaman uzun kenarın dörtte biri denildiğinde bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı kaçtır? sekiz. sekizin dörtte birini sekize dörde bölerek bulabiliriz. Yani iki metre uzunluğunda kare şeklinde üç tane halı serilecekmiş. İsterseniz serelim. Şöyle bir kare şeklinde olacak. Şöyle iki, şöyle üç olmuş olsun.
Bize diyor ki halı serilmeyen alan ne kadardır? E, ikiye iki dediğimizde iki çarpı iki dört metrekare, iki çarpı iki dört metrekare, iki çarpı iki dört metrekare. üç tane halımızın toplamı ne olmuş oldu? on iki metrekare olmuş oldu. E, altı kere sekiz tamamı neydi? kırk sekiz metrekareydi. kırk sekiz metrekare olan e, salonun zemininden on iki metrekare olan halıların serili olduğu kısmı çıkarırsak geriye kalan otuz altı metrekare boşta kalan kısım olmuş oluyor. Son sorumuz bize bir grafik verilmiş. Gezi grafiği, yani buralara iki bin on altı yılında katılan kişi sayısı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen şıkları incelediğimizde A seçeneği geziye toplam bin dört yüz elli kişi katılmıştır deniliyor. Bakın iki yüz ile üç yüzün tam ortası olduğu için buraya iki yüz elli diyebiliriz gerçekten. beş yüz, üç yüz daha sekiz yüz, dört yüz daha ne yaptı? bin iki yüz. Buradaki iki yüz elliyi de eklediğimizde bin dört yüz elli ifadesi doğru olmuş oluyor. En çok İstanbul gezisi tercih edilmiş. E, bu da doğru. Diyor ki Abant'a gidenler Kapadokya'ya gidenlerden yüz eksiktir. Bakın Abant'a gidenler Kapadokya'ya gidenler yüz fazladır demesi gerekirken yüz eksiktir demiş. Burada hata olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Yani sorunun doğru yanıtı Ceyhan olmuş oldu. Bu şekilde soruları tamamlamış olduk. Diğer yılların sorularını da matematik sorularını da bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Diğer soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.